Merhabalar, bugün Türkiye'ye yeni gelen instagram müzik özelliğini nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Instagram'ı açıyoruz. Daha sonra hikayenizde kullanacağınız fotoğrafı seçiyoruz veya çekiyoruz. Ben seçmeyi tercih ediyorum. İsterseniz video olarak da seçebilirsiniz. Daha sonra sağ üstten şu tıkladığım ikonla ya da yaptığım gibi aşağıdan kaydırarak burayı açıyoruz ve müzik ikonuna tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza şarkılar geliyor. Göz attan müzik türlerine göz atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi farklı müzik türleri mevcut. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben müziklerde ara olarak istediğim müziği seçeceğim. Şarkınızı seçtikten sonra otomatik olarak hikaye kısmına gelecek. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi buradan düzenlemeler yapacağız. En alttaki şeyi sağa doğru kaydırarak şarkının istediğimiz kısmına gelebiliyorsunuz. Zaten yazılardan da görüyorsunuz. Bu kısımdan yazınızın stilini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ise şarkının ismi geliyor. Bir sağ kısımdan da işte şarkının kapak resmi geliyor. Bu kısımdan ise yazınızın rengini ayarlıyorsunuz. Değiştirebiliyorsunuz. Kendi isteğinize göre bunları düzenleyebiliyorsunuz. Instagram müzik özelliğini bu şekilde kullanabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.